Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere evimize almış olduğumuz Sem marka Airfryer'i tanıtacağız. Airfryer, Fryer diyoruz ama Airfry mi oluyor?
Airfry. Herhalde airfry.
Airfry diyoruz yani kısa öz, çünkü çok farklı söyleniş şekilleri var. Çok fazla harfler böyle şey olmuş. Ee, Airfry diyoruz. Biz arkadaşlar Trendyol'dan aldık bunu. En başta onları bir söyleyelim. iki yıl ekstra garantiyle birlikte arkadaşlar bize bu iki bin liraya geldi. Yani bin dokuz yüz altmışlara falan geldi. Öyle söyleyelim. Yani ortalama iki bin lira diyorum ben buna. Yine aldığım yerin alt tarafa da linkini atarım, koyarım. Oradan da bakarsınız. Şimdi bir açılışını yapalım bakalım. Nasip diyelim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu beş litrelik versiyon arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi açılışa geçelim. Arkadaşlar paketleme olarak yanlarına bu şekilde şeyleri koymuşlar. Paketleme fena değil. Üstüne de yine aynı şekilde koymuşlardı. Muhtemelen alt tarafta da vardır.
Evet.
Evet, alt tarafta da var arkadaşlar. Paketleme fena değil arkadaşlar.
Şöyle çıkarayım mı?
Daha iyi olabilirdi aslında. Hani içindeki eşyanın değeri kırılabilirliğini düşünürsek daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama fena değil. on üzerinden yedi puan veririz. Evet arkadaşlar bu şekilde. Hatta bakın burada da paketlemede hani bu hoşuma gitti. Kolunun kırılmaması için falan böyle bir yer yapmışlar. Bu şekilde bir kullanma kılavuzu var.
Kullanım kılavuzu.
Bak oğlum, kullanma kılavuzu o. Evet, Efe Kaan da şu anda inceliyor.
Oo. No.
Abo, böyle çok ilgisini çekti.
Bu.
Bu şekilde arkadaşlar. Şu alt tarafından şeyi çıkartalım, naylonu. Efe Kaan da bu arada tabii inceliyor. Onu da şöyle bakabilirsiniz. Efe Kaan bu neymiş?
O ne?
Airfry. Ee, evet, Airfry aldık. Doğru oğlum.
Şöyle.
Annene hediye oğlum bu. Bu şekilde iç haznesi şu şekilde. Şimdi iç hazneyi ben size şöyle göstereyim.
Bir karış.
Bir karış arkadaşlar. Tam olarak bir karış.
Bir dakika.
Yani beş litreliğin bir karış iç haznesi var. Şurası basma yeri mi?
Şu içi nasılmış?
İçi de şu şekilde arkadaşlar. Rezidansa bir bakalım. Bir dakika. Şu rezidansın rezidans buradan çıkmış gibi duruyor.
Az daha eğilebilirim.
Sanki bana öyle geldi. Rezidansın bir tarafı çıkmış.
Şu oraya mı geçecekti acaba?
Ona hemen bir el atalım.
Şu tel.
Bakın mesela rezidans şu anda sökük. Yani şu tarafı çıkık vaziyette. Bir bakalım neymiş. Arkadaşlar makine genel olarak güzel. Şu şekilde içine taktım. Muhtemelen artık takarken veya unuttular mı bilmiyorum. Şunu zaten şurayı birazcık iterek taktım. Basit bir şeydi zaten, öyle çok da zorlamaya falan gelecek bir şey değil ama takıldı güzelce. Arkası zaten arkadaşlar dönen bir şey var. Fan var, motor var. Bu şekilde gördüğünüz gibi şimdi normal düz haline getirip bakalım. Burada arkadaşlar derece ayarı var. Doğru mu? Bu derece değil mi?
Evet. En fazla ne kadar akmış?
Burası
Babam
Burası derece, şu dakika mı oluyor?
Evet.
Toplamda altmış dakika mı oluyor? altmış dakikaya kadar ayarlanabiliyor.
Oturması da güzel bak. Sevdim.
Oturması bak geçen gün biz şeye baktık arkadaşlar.
Hangi marka?
Onvo'nun Onvo'nun beş litrelik versiyonuna baktık.
beş litre.
Onvo'nun beş litrelik versiyonunda şunu şöyle çekerken tangır tungur ses geliyordu. Bakın bunda böyle daha bir e, net arkadaşlar. Daha bir net sesler geliyor. Bir ikincisi en çok dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Ben yorumlarda da bunu okumuştum. Bunu tam oturtmadığınız vakitte, bir dakika oğlum. Bunu tam oturtmadığınız vakitte buradaki iki tane ışık yanmıyor. O zaman aslında bu işlevini görmüyor. O yüzden bunu oturttuğunuzda ve çalıştırdığınızda bu iki ışığın da yanmasına arkadaşlar dikkat edin. Birazdan da zaten arkadaşlar bir deneme yaparız.
Nasıl düğmesi?
Arkadaşlar Aircook tarifleri diyor. Bu hani gelen defterin arka kısmını çevirdiğinizde Aircook tarifleri diye yemek tariflerinin ne kadara nasıl olacağını falan gösteriyor. Zaten en çok merak ettiğimiz mesela patates kızartması. İşte bu kadar malzeme kullandığımızda işte patatesleri akan suyun altında güzelce yıkayın vesaire diyor. Ee, iki yüz derecede beş dakika önceden ısıtın diyor. Bakın arkadaşlar önceden ısıtma olayı var. Suyunu süzdükten sonra diyor iyice kurulayın vesaire. Aircook içerisinde patatesleri yirmi dakika boyunca pişirin. Pişirme sırasında bir iki kez patatesleri sallayarak ya da kaşık yardımıyla karıştırın diyor arkadaşlar. Çıtır patates olur diyor. Bunlar arkadaşlar biz tek tek tabi inşallah zamanla deneyeceğiz nasip olursa. Sizlere de videosunu atacağız. Bu açılış videosuydu arkadaşlar şu şekilde. Şöyle de gösterelim. Şimdi boyutuyla alakalı da arkadaşlar ben çok fazla böyle metreyle falan göstermek istemiyorum. Şimdi evde yani kadınlar alıyor vesaire, bekarlar alıyor. Böyle herkes elinde metreyle evde dolaşamaz. Ben şimdi arkadaşlar bir tane A dört kağıdı alayım diyorum. A dört kağıdına göre bakın bir boyutlarına. Ona göre düşünün. Şöyle de bir karışlayalım. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde şurası bir, şurası iki, bakın bir buçuk karış. bir buçuk karış bu şekilde. Şu şekilde de arkadaşlar neredeyse yine aynı. Aşağı yukarı bir buçuk, bir buçuk karış. Yani işte otuz otuz beş kırk santime yakın. Ben şimdi bir de A dört kağıdıyla sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bakın A dört kağıdı bulamadım ama böyle bir keçe buldum. Çocuk için keçe almıştık. Bakın şu şekilde ben koydum buraya. Yani neredeyse A dört kağıdından sonra bir işte ikişer parmak sağa ve sola koyabilirsiniz. O kadar yani büyüklüğü bu kadar. Bir oğlum gösterelim. Bakın şöyle bir de yatay koyalım. Babacığım oraya koyar mısın? Efekan böyle işte videolarımıza yardımcı oluyor. Sabote edebiliyor böyle videolarımızı. Sonra arkadaşlar şu iç büyüklüğü de arkadaşlar tam olarak A dört kağıdının üçte ikisi boyutunda arkadaşlar. Tam olarak üçte ikisi boyutunda şu iç hazne. Zaten dediğim gibi bir karışa bir karışta boyutları var. Bu şekilde arkadaşlar.
Bir ilk çalıştırmasını yapalım.
Videomuzu videomuza evet ilk çalışmaya devam edelim ama yapımla alakalı şeyler arkadaşlar diğer videolarımızda izleyebilirsiniz.
Güzel.
Şimdi bir çalıştırmayla alakalı bir bakalım neler oluyor. Şimdi arkadaşlar burada derecelere bakalım. Dereceler arkadaşlar seksenden başlıyor. Şöyle net gözüküyor mu bilmiyorum. seksenden başlıyor. iki yüz dereceye kadar çıkıyor. Biz şimdi arkadaşlar fişimizi taktık bakın. Bu şekilde. Şimdi şuradan e, mesela şunu en düşük seksen dereceye getirelim. Daha ilk defa kullanacağımız için.
Şuradan da mesela buraya getirdik. Bakın şu anda ses. Dinleyin. Böyle arkadaşlar vantilatör açmış gibi bir ses geliyor ama böyle vantilatör kadar değil. Yani rahatsız edecek bir ses değil. Şöyle bir bakalım etraftan böyle elimize bir şey vuruyor mu? Yani çok hafif bir hani hava herhalde sirkülasyonu var. Çok hafif ama öyle ciddi bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela biz burayı getirdik işte on beş dakikaya getirdik. İlk şeyde bir ısınsın dedik. Şimdi arkadaşlar bitince de bir devamına bakalım. Arkadaşlar şimdi bitti. Yani şöyle bir ses aldık bakın. Şimdi göstereyim. Evet, bu sesi arkadaşlar duyduk. Şimdi ben, e, şeyi söyleyeyim. İlk çalıştırmanın tabii bir kokusu var. Böyle yanık falan gibi böyle ilk çalıştırmanın bir kokusu geldi. Onu söyleyeyim. Bir ikincisi arkadaşlar bakın. Size tekrar şöyle bir şey göstereyim. Bakın yüz yirmiden aşağı düştüğü zaman arkadaşlar tek ışık yanıyor. yüz yirminin üstüne çıktığınız zaman çift ışık yanıyor. Yani muhtemelen turboyu alıyor. Biraz daha herhalde sesi az bir şey daha artıyor. Onun dışında arkadaşlar şu anlık bir sıkıntı, sorun yok. Gözüktüğü kadarıyla da herhangi bir sorun yok. Çok şükür. Güzele benziyor makinamız. İnşallah eşim de alanlar da güle güle kullanır. Herkese nasip olur. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi şurayı çıkarttık. Evet, içi arkadaşlar sıcak. İçinde çok hafif bir ilk çalıştırmanın kokusu var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Ama mesela ben eksik gördüğüm tarafını size söyleyeyim. Şurası mesela arkadaşlar böyle direkt tutup da kaldırınca bakın direkt çıkıyor. Bu birincisi mesela. Şimdi şu şekilde ben basıp çıkarıldığını biliyorum ama bir şöyle bir bakayım tekrardan. Biz mi yapamıyoruz? Ee, tam oturmadığı zamanlarda aslında çıkıyor ama tam oturduğunda basmamız gerekiyor. Tam da böyle çok zorlamayınca oturmuyor mu acaba? Bakın mesela ben şu anda zorluyorum bakın. Heh, bakın çıt diye oturdu. Yani bu çıt sesini duymazsanız bunu kaldırdığınızda zaten direktmen elinize geliyor. Benim hani eksik gördüğüm şey şunun üzerine belki bir tane e, kapak olabilirdi. Var mı diye bakıyorum. Kapak göremedim. Yani belki bir tane kapak olabilirdi onun üzerine. Çünkü el değiyor sonuçta. Şöyle tekrar bir göstereyim. Şu çıt sesini duymanız lazım. Bakın çıt sesini duymazsanız tam olarak şey yapmıyor. Tutmuyor. Buraya da bu şekilde gittiğinizde çıt sesini duymanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. İnşallah zamanla arkadaşlar çektiğimiz videoları sizlerle paylaşacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlısıysa herkese nasip olsun. Güle güle şimdiden kullanalım, kullanın diyoruz. Allah'a emanet olun. Eko Dünyası'ndan herkese selamlar.